Hakan Fidan bir açıklama yaptı. Dedi ki İsrail'in uykularını kaçıran, Netanyahu'nun uykularını kaçıran Türkiye'yi Erdoğan'ın yönetmesidir. Bahçeli'nin de ona destek olmasıdır dedi. Sizce uykuları kaçıyor mu Netanyahu'nun? Bu derece korkuyor mu? Bu agresif bölgesel dış politikasını bu korkudan yola çıkarak mı gerçekleştiriyor? Ne dersiniz?
Şimdi e, Sayın Fidan'ın e, söylediklerine bir ölçüde katılıyorum. Ama bu e, Erdoğan'dan ya da Bahçeli'den çekindiği için değil. Netanyahu'nun uykuları kaçsa kaçsa acaba Türkiye'deki iktidarın başına bir şey gelir, iktidarı başkaları devralır, onlar da bizimle normalleşmeye çalışırlarsa benim atacağım adımlar e, sınırlanabilir. Ben o nedenle bunlar iktidardayken, bunların iktidarı devam ediyorken elimi çabuk tutmalıyım şeklinde bir uykuları kaçıyor, şeklindeki bir düşünceyle uykuları kaçıyor olabilir. Yoksa Erdoğan'ın ve Bahçeli'nin mevcudiyeti yedi Ekim'den, yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu tarafa İsrail'in ihtiyaç duyduğu, özellikle başta Gazze olmak üzere direniş ekseni ve direniş ekseninin sponsoru İran dahil olmak üzere, Suriye'de tabii dahil olmak üzere sınırsız bir yayılmacılık, bir güç gösterisi yapmayı sağladı. Dolayısıyla Türkiye'deki rejimin değişme olasılığı Netanyahu'nun uykularını bence kaçırıyor olabilir. Onun dışında e, Hakan Fidan Bey'in e, söyleminin e, herhalde yanlış ifade edildiğini düşünüyorum. Yani bilinçli olarak yanlış ifade ettiğini düşünüyorum. O da biliyordur, o da çünkü hem zamanın MİT başkanı hem uzun yıllardan beri Dışişleri Bakanı olarak Orta Doğu'daki her gelişme, ki bizden habersiz yaprağın uçmadığı Orta Doğu'da, o da biliyordur Netanyahu'nun tam olarak neyden rahatsız olup olmayacağını. Bunu e, çok net bir şekilde inanarak, samimi olarak böyle ifade edeyim.
Ben cevabımı aldım Aydın Bey. Umarım izleyenler de e, almışlardır.